Selamın aleyküm öncelikle. Hobbitemo versin mesela. Hobbitemo yapabilir miyim mekanı? Aç bakayım Hobbitemo.
Açıyorum.
Aç abi.
Ayıp oğlum, yapılmaz öyle şeyler. Ben bir şey gibi.
Birisi mesela Eray'ın evde 31 patlattı.
Ben onun kim olduğunu buldum galiba.
Kim o?
Ben büyük analizlere girdim. Geceleri düşündüm.
Baran mı?
O ismi açıklıyorum. Hazır mısınız?
Açıkla.
Hazırız.
Büyük isim.
Oğlum bilinmeyen.
Hobbitemo değil. Öncelikle.
Tamam, niye baştan Sona...
değil. Bu Hobbitemo değil. Arkadaşlar evimde 31 çeken insan Baran Kuş'tu.
Oo.
Sansasyonel açıklamalar.
Sansasyonel açıklama.
Neden? Nedenini anlatayım hemen. Şimdi, yok değil.
Bu değil miydi? Biz öyle
Şimdi hemen anlatıyorum onun olayını.
Ayberk ölüyor.
Şimdi bir insan bana durdup dururken
Ayberk ölüyordu sonra.
İyiyim kanka, sıkıntı yok. İyiyim, devam edebiliriz.
Bu sırada Ayberk ölüyor, evet açıkla Eray'cım.
Kanka Baran niye söyledim? Baran bir ara bana durdup dururken şey demişti. Ya kanka demişti, ben mastürbasyon yapamıyorum ya filan demişti.
Oo.
Ben dedim ki he dedim. Ben dedim ki hayır o değil olay. Bu adam demek ki kendi yaptığı bir şeyi böyle yapmadım olarak anlatıyor, anladın mı? Yani yalan söylüyor.
Algını mı yönetmeye çalışıyordu yani?
Ama Çocuk şimdi aramızdaki en küçüğümüz.
Algı yönetmeye çalışıyor.
İşte kanı daha çok kaynıyor. Siki daha çok muhtemelen kalkıyor durduk yere falan böyle. Patlatmıştır sende bir tane.
Ya kanka tamam da benim evim niye tuvaletinde 31 çektin kanka ya? Yani tuvaletin niye
muhtemelen şüpheli geldi bir saniye.
Şüpheli buyurun. Kamera açsın şüpheli.
Alo bir dakika açıyorum.
Tamam şüpheli, şüpheli
bir tane patlatsın canım, ne olacak yani, en azından bir şey tuvaletinde patlatmamış, anladın mı?
Oğlum bir şey tuvaletinde sikeceğim şimdi ama ya.
Bir dakika.
Oğlum bak inanan kitle olacak, kesim olacak, sikeceğim sonra adımız sapığa çıkacak amına koyayım.
Geldi mi kamera?
Gelmedi, OBS ekranı var.
Gelmedi hayır.
Tamam geldi. Yaptı. Bu adam yaptı.
Bu adam yaptı.
Bir dakika. Hayır. Bir dakika.
Kanka bıyığa baksana, sapık bıyığı var çocuğun. Orası çocuğu ırz düşmanı amına koyayım.
Baran'ım bu arada çok kısa bir şey söyleyeceğim. Sakın olarak bıyıklarını sakallarını kesme. Bence çok güzel gidiyor. Gidecek bak.
Ya oğlum niye inanıyorsun bu çocuğa?
Lan o bıyık?
Eray'ın senin iyiliğini isteme ihtimali var mı amına koyayım?
Kardeşim benim, bana güvensin.
Baran o bıyığı sana kim bıraktırdı kanka?
Eray, birazdan kesecektim.
He
Harbi kesmiyor.
Kesme, yemin ederim kesme.
hayır, Oğlum
güven. Güven bana.
Dün birisi sana kesmen gerektiğini söylemedi mi?
Tamam, biri de kesmemem gerektiğini söyledi.
Ya, tamam. Eray'la dün Üsküdar'da değildin.
Ne?
Tamam.
Tamam.
Ya oğlum size bırakayım ya, Allah Allah.
Yarram, yarram story attın.
Tamam ama bir şey yazmadım.
Ay. Arkadaşlar sayın 15 yaşındaki dostlarım, Baran Kuş'u takip göreviniz başlamıştır.
Nasıl yani?
Teşekkürler. Sen bittin oğlum.
Şimdi, Konuşulan konu neydi dostum?
Senin tuvalette 31
Sen benim evimde 31 çektin.
Öyle bir şey yapmadım.
Yaptın.
Kameraya bakarak konuşursan sevinirim.
Tabii ki. Öyle Hayır, yapmadım.
Bir dakika. Bir dakika dur be. Ayberk.
Efendim.
Bir şey tuvaletin 31 çekmediğini kameraya bakarak söyleyebilirim.
Kanka cümle çok komik. Cümlenin tamamı çok komik.
Tamam, ben bu adama inandım, tamam. Baran seni dinliyorum, buyur. Kameraya bakarak benim evimde 31 çekmediğini inandır bana.
Öyle bir şey yapmadım. Teşekkür ederim öncelikle.
Emir sen yap bakayım bir.
Ne, kameraya bakarak mı?
Orospu çocuğu.
Gözükmüyor ki.
Gözükmüyor ki ananı sikeyim. Açayım mı flash?
Gözükmüyor ki.
Flash.
Flash açayım mı?
Flash açayım.
Ben birazcık heyecan sezdim, bir yalan
Bence de. Böyle şey.
O bir sanki konuyu değiştirmeye çalışıyor.
Falan böyle zaman.
Hayır oğlum, ben yapmadım. Hatta yemeği falan dedi. Ben yapmadım.
Bro. Şimdi sadece tek bir yaşanan şeyi söylüyorum sana.
Tamam.
Eray'ın evinde böyle bir şey yapıldığını gördüğümde, yani o gün tuvalete gittim. Tuvaletimi yapacaktım. Hayır, tuvaletimi yapacaktım. Ve orada bir şey gördüm. Tamam mı? Bunu gittim Eray'a söyledim. Kanka dedim, bak burada böyle bir şey var. Ben yapmış olsam ne?
Sen report attın. Bir şey diyeceğim.
Hayır. Bir dakika. Bir şey diyeceğim. Böyle bir şey olsa
yalan söylüyor. Orospu çocuğu 2 gün önceden söylemiştim ben onu.
Hayır, onu demiyorum.
Hayır.
Bunu zaten ben <laughs> benim rol bunu zaten ben yapmış olsam Sifonu çekerdim ve giderdi amına koyayım ya da temizlerdim kendim yaptığım.
ben.
Oğlum, sen demedin mi?
Bir dakika.
Oturulan yere yapışmış kurumuş diye.
Tamam işte. Bunu zaten ben yapmış olsam o kurumadan sifonu çekerdim ve giderdi. Ama ben bunu gördüm ve Eray'a gittim, dedim ki kanka.
Hayır. bence ne oldu biliyor musun?
Böyle bir şey var.
Sen bir gün önce patlattın, sonra onu orada unuttun.
Ya kanka,
sonra bir dakika. Sonra bir dakika. Sonra bir daha tuvalete girdin ondan sonra. Gün dedin ki ananı sikeyim. Ben buraya attırmışım kurumuş. Bunu kesin herkes gördü dedim.
Böyle.
Self report attın amına koyayım.
Abi bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Muhabbete bak diyorsunuz da benim evimde 31 çekmelerine niye bir şey demiyorsunuz chat? Adamlar benim evimde böyle bir şey yapmış ve ben bulamıyorum kim olduğunu.
Kanka.
Bulmam lazım.
Bence Eray yaptı bu arada.
Hayır, yapmadım.
Ya Eray değil.
O tuvalette mi yapar yaptı amına koyayım ya.
Adam
Sen demiyor muydun 2 dakika önce, bir saniye. Eray sen demiyor muydun? Şey demiyor muydun? 31 çekmek dünyanın en normal bir şey demiyor muydun yayın başı?
Abi tamam da adamın evinde değil amına
koyayım. Ama oğlum adamın evinde değil amına koyayım.
Adil.
Mesela bana sor, ben bir kaldı, ben
Bir dakika. Dur anlatıyorum abi. Adil.
Gözüm
Ben sapık mıyım ki bunların girdiği tuvalete gidip 31 çekeyim?
Oğlum Big Chef tuvaletinde 31 çeken ki.
Başka nerede tabii?
Kanka öyle bir şey yok amına.
Yapacak tabii. Başka nerede yapacak?
Kanka şaka mısınız? Niye Big Chef tuvaletinde 31 çektiniz?
O Ayberk kanka.
Lan kimse çekmedi ya.
Çekmedik amına koyayım ya. Şimdi yasaklanacağız. Ban yiyeceğiz Big Chef'ten amına koyayım.
Söyle Ayberk. <laughs> Söyle Ayberk, kameraya bakarak söyle.
Neyi söyleyeyim? Big Chef tuvaletinde 31 çekmedik.
Yalan söylüyor.
Bu cümleyi kurarsa var ya koparım.
Ya amına siktim, sorduğun soru çok saçma çünkü amına koyayım. Hayatımda böyle bir soru duymadım daha önce.
Bak chatte şu an mimik analisti
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika Barış.
Onu anlayacak.
Eray suçlular bu üçlü mü?
Bir saniye. Yok.
Hayır, Ebo da var.
Barış.
Efendim.
Bir kamera versene be.
Ebo'dan Big Chef tuvaletinde 31 çekti.
Hayır. O
Ya şu an kimse alsana sen bir ya.
Oğlum sen millete kır pidesi ısmarlayıp ilişkiye giren adam değil misin? Sen ne sabahtan beri sallıyorsun millete?
Orası 5 kilo domatesle gidiyor amına koyayım.
Ama ben kır pidesi ısmarladım ve siktim. Ben bunu söyle, ben tuvalette 31 çekmedim ki. Kır pidesi ısmarladım, kızı siktim ben ya.
Günah.
Allah Allah. Bu nasıl söylemler? İğrenç bir şey.
Ne kadar ayıp ya değil mi? Bak ben ilişki diyorum Ayberk.
Ayıp.
Harbi ya.
Bir şey tuvaletinde amını yarrağına atıyorsun millete amına koyayım ya bana.
Böyle bir şey yapmıyorum ya. Amını sikerim seni dövüyorum valla.
Arkadaşlar birazcık da saygılı olun. Şimdi karşı tarafında bir duygusu olduğu için ve sizde özel bir şey yaşadığı için bu tarz şeylere ne diyoruz? İlişki diyoruz. Yani birine siktim miktim olmaz. Ayıptır.
Yok kanka, kız şeydi, mesleği şeydi, eskorttu.
Lan
Tamam.
Nasıl yani ya?
Niye kırpidesi ısmarladın?
Zaten parasını vermedim amına koyayım.
Paran mı çıkışmadı?
Ödül maması.
Para vermedim ya.
Ödül maması.
Ulan bir şey söyleyeceğim. Sen 3-4 ay önce şey diye geldin bir ara. Bana biri aşık oldu galiba diye.
Yok.
O tuvaletteki kız mı? Baran'ım sen niye simitçi bıyığı bıraktın?
Ha, şimdi onu konuşuyorduk. Ben şimdi bunları keseyim mi dursun mu?
Dursun biraz uzasın bakalım nasıl olacak.
Ya Baran, Eray senden taşşak geçiyor, taşşak.
Geçmiyorum.
Ya yok hayır.
Gördüm.
Ben iki gün önce mi Eray'a gittim. Su şey dedi bana. Lan dedi ne kadar yakışmış.
Evet yakışmış. Evet büyük duruyorsun, böyle velet oluyorsun amına koyayım.
Eray da şey dedi hatta, kamerada kötü gözüküyor ama gerçekten çok yakışmış.
evet, Vallahi öyle.
Tam da Kameralar karşısındasın sen.
yakışmış. Bana güven ya.
Sapık gibi duruyor.
Oğlum Baran bak şunu söyleyeceğim. Bak şunu söyleyeceğim.
Ben sana niye tecavüz?
İnsanlar sana laf atıyor ya. Bir mesela uzat bakalım nasıl duruyor, anladın mı? Mesela daha mı büyük duracağım mesela, anladın mı? çünkü sen...
Kanka şimdi orada şöyle bir faktör var.
Heh.
Ben bunu zaten şimdi deneyecektim, uzatacaktım ya.
Tamam.
Öyle.
Biri mi önerdi?
Ya bir dedi ki bence dedi uzat dedi. Hani bence güzel Kanka bekle.
Kim o biri kanka?
Hadi bakalım.
Sonra
sen dün ne yapıyordun köprünün ayağında?
Köprünün ayağında.
Orada şey mekan var. Rakı mekanı. Sen içmeye mi gittin?
Ben ismini verdim mekanın.
Feride ne alaka ya?
<laughs> 15 dakika önce verdim.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Dün de uzatmamam gerektiği hakkında bir.
Sen dün kimle? Feride yazıyor işte.
Hayır amına koyayım. Feride oğlum bak şu algıyı bir dakika kır bir.
Sen
Ben bunu dün mü dünden önceki gün mü TikTok yayınımda da söyledim.
Kim?
TikTok yayınında mı?
Sen TikTok yayını mı açtın?
<laughs> Bir dakika.
Kanka.
Feride benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Bu. Ben ne kıza yürüyorum ne böyle bir olay var. Ya oğlum salaksa lan kızın TikTok yayınla Baran Kalp Feride spamlıyor bizimkiler.
Canın sağ ol. Ya biz sizi çok büyük
Eşek,
bu senin hoşuna gitmiyorsa orospu çocuğu.
Ay önce
kanka gitmiyor. Ha.
Oğlum daha tanışmadan sen Feride'nin TikTok'larını izleyip ne kadar güzel kız diyordun
tamam, o ayrı. Hala diyorum bence çok güzel ama olay o değil.
<laughs> Ya bak. Ulan lise ortamına döndü burayı ya. Sardı. Bağıra Feride'yiz.
Hayır kanka hayır.
Tamam yok oğlum.
Rahatsız olur.
Oğlum şimdi şöyle. Chat, harbi şakasını makasını yapıyoruz. Burada makaramızı yapıyoruz bu arada. Belki adamın hani başka bir ilişkisi, sevgilisi vesaire falan var. Biz de bilmiyoruz ki amına koyayım gerçi de.
Evet abi.
Benim Sevgilim mevgilim yok.
Makara.
O ayrı bir şey.
Tamam.
Ama belki bak ben de bilmiyorum. Kameram niye fokusu gitti ya? Belki Feride rahatsız oluyordu.
Olur oğlum tabii ki de.
Yani çünkü böyle bir şey yok. Ben bunu söylüyorum. Ama siz gidip yaptığınız zaman belki karşı tarafta bir sıkıntı varsa o rahatsız olabilir. Yapmayın yani.
Sen peki Barış'a baktın kamerada. Barış'ın tipini gördün mü?
<laughs>
Baba, Cyber katılıyor musun arkadaşlar?
Evet.
Hangi konuda kanka?
Böyle bir şey yok konusunda.
Kesinlikle katılmıyorum.
<laughs> Abicim.
Hobbitemo.
Ya Ali sen sanki bilmiyor musun?
Sen ne durumlar?
Olsa ben Gider miyim?
durumları?
Bir dakika oğlum, bir dakika.
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Hep Baran'ı konuştuk. Hiç Hobbitemo'yu konuşmadık hiç.
Başladı yine mesai.
Nasıl seninle ilişki durumları?
Yok.
Ah la.
Yok oğlum bak şunu yapalım.
Yok.
Kimlere sorayım?
Yok. Aşkı siktim öldü. Aşkı yalan amına koyayım. Anasını sikerim aşkını.
Bak.
<laughs> Ali Cabbar. Yok kanka sikerim yeter amına.
Bence de aşk yalan ya kanka.
Tamam Baran.
Kanka bence doğru kişiyi buldum.
Tamam Baran bulmuş doğru kişiyi. <laughs> Ayberk senin için ne amına koyayım? Big Chef'te 31 değil mi orospu çocuğu senin?
Bak sikerim bak şimdi.
Yok. Ayberk doğru söylüyor. O arkadaki ayıyı siktim mi?
Kanka Ayberk'in son Google aramasını tahmin edebilir miyim?
Midpoint
En rahat 31 çekilecek mekanlar.
En yakın Big Chef nerede?
Burdur Big Chef.
Burdur Big Chef.
Ben sikerim ben bak rahat dur.
Korktum ananı avradım.
Sakin kelepir 31 çekilecek mekanlar.
Maymuşum. Maymuşum. Ali sende ne durumlar var lan?
Mal mısın lan sen gerizekalı?
He?
Ne durumu?
Sevgili mevgili yok mu hiç?
Allah kanka var gibi mi gözüküyor? Geçen ay 26 kere tabuya gittim.
Niye tabuya gidenin sevgilisi yok mu amına koyayım?
Yani sevgilisi var mı 26 gün bir ayda.
Hiç mi denk gelmedi amına koyayım?
Yok yani.
Bir daha şey Sercan Kemal Ayberk aradım mı ekipte amına koyayım?
Harbi kanka ya. Vallahi inanılmaz. Sercan
Kanka bak benim hikayemi şey yapın. Şaka da Eray ya inanacaklar sonra.
Eray.
Bir şey söyleyeceğim.
Gelir,
Sercan fark ettiyseniz öğlen saatlerinde yok artık.
Evet.
Sercan bence
Ben Sercan Kemal'de şu an.
Ha.
Geliyor şu an yolda.
Tamam. Onlar tabuya mı gitti dün Ali?
Evet.
Vay amına koyayım kanka, inanılmazlar ya.
Oğlum
Çok akıllı şeyden gece geçiyor ya.
Ben arkadaşlarımla dışarı çıkmak istiyorum. Sürekli tabuya gidiyorlar.
Arkadaşlar Bu o zaman
çıkarmıyorum arkadaşlarımı dışarıya.
aynen kanka. Her gün dışarı çıkıyorsunuz orospu çocukları sanki.
Kanka buraya gel taşındığımdan beri sürekli dışarı çıkmak istiyorum.
Ben bu soruyu sormak istiyorum. Chat, ortamınız var. Her gün klaba gitmek ister miydiniz? Gider
Hayır amına koyayım.
Hayır. Oraya club gözüyle bakma.
Ya ne club gözüyle bakma kanka amına koyayım.
Ne gözüyle bakacaksın kanka oraya?
Ya kanka ben ne düşünüyorum biliyor musunuz?
gözüyle bakma diyor
Yani gidersin, yani gitmekte okey tamam mı? Ama mesela ben her gün hayatta gidemem mesela, anladın mı?
Eray'im sana bir şey söyleyeyim mi bununla ilgili ciddiyle?
Söyle
Eray, Kapatır mısın?
ciddiyle bir şey söyleyeceğim.
Kapatayım abi.
Bak. Kanka nasıl oluyor biliyor musun Eray? Bak şimdi Kemal de bizim şey, yani Kemaller de Aliler de bizim şey. Biz bir ara Efe'lerle biliyorsun. Haftanın 4 günü açık tabu. 4 gün gidiyorduk. Diğer kapalı 3 günde Efe'nin eve buluşup tabu bekleme lobisi yapıyorduk.
Tabu bekleme lobisini amına koyayım ya.
Bak ama neden biliyor musun? Şimdi Ali de katılacak. Kanka o kadar sıkılıyorduk ki ve tabu böyle bir nasıl diyeyim sana rahatlık veriyor, anladın mı? Oraya ya ben kendi adıma söyleyeyim.
Club'da takılıyormuş gibi bir
Aynen onun gibi değil. Gidip arkadaşlarıma selam veriyorum. İşte geçerken uğruyorum. Anladın mı? Gidip sohbet ediyorum. Ya böyle şey olur ya, esnaf tanıdığın olur da gidersin oturursun.
Mesela ben Efe'yi bir 20 gündür görmüyordum. Dün tabuda karşılaştık.
Efe Vurkaç mı?
Aynen.
Anladım dostum.
Adamı gördüm mesela. Selamlaştık, sohbet ettik.
Orada Taze 31 mi çektin lan?
Oğlum nerede anlatacağız amına koyayım?
Ne bileyim amına oğlum, chat inanılmaz analizler yapıyor şu ara.
Çektim geldim amına
koyayım. Kanka tam siktir git amına koyayım, söyleme sen de. Mala bak ya, ne kadar rahat yayın oldu ya.
Sen de McDonald's'ta mı çektin lan?
Yo, Midpoint'te çekmiş.
Barış bak bir şey söyleyeceğim. Ondur sana gülüyorum bak, sikeceğim. Ben artık Barış'tan bu algıyı kırmamız lazım. Ben Barış'la gülüyorum bak. Yarın bir gün laf olmasın sonra.
Emir Emir kimle konuşuyor?
Eray o zaman Barış'a da. Eray. Eray Barış'a da sözleşme o zaman hadi.
Barış'a da lazım o zaman, evet.
Ben biliyorum, ben biliyorum, ben biliyorum.
Barış. Neyse arkadaşlar. Güzel sohbetleriniz için çok teşekkür ederim hepinize. Ben arkadaşlarımı bu şekilde de yani arkadaşım Big Chef'te 31 çekebilir.
Kanka çekemez.
Arkadaşım Tuvalette 31 çekmesine razı değilim ama yapsın yani.
çekebilir.
Onun haricinde Barış'ın kır pidesi ısmarlayıp bir ilişkiye girmesine razıyım. Ya sonuçta arkadaş, anladım yani.
Ben bir şey soracağım.
Aşık olmuş. Razıyız.
Abicim. Allah Allah.
Tamam Baran.
Şey diyeceğim.
Ama sana şunu söyleyeyim chat. Hı. Hani paranız var, Tamam mı?
Söyle.
Abinizi Bir yarın bir gün bir yemeği dışarı falan bir çıkarmak istersiniz değil mi?
tamam. Evet.
Yani abiniz yani. Ben Baran'dan bir gün şu zamana kadar kardeşim hani abim gel bir köprünün oraya götüreyim manzaraya karşı bir yemek yiyelim abim diye bir şey duymadım. Eyvallah kanka.
Kanka.
Eyvallah.
Yok eyvallah. Eyvallah.
Feride olsa götürürdü.
Eyvallah kanka.
Abicim yo onu da götürmedim Allah Allah.
Eyvallah kanka.
Kanka bu Baran piçi. Kanka harbi bu Baran piçi sürekli şey. Kanka neredesiniz ben de geliyorum amına koyayım.
Aynen o kanka.
Hiç davet yok
Bak Ayberk geçen güzel bir mutlu haber aldı. Bizi kebapçıya götürdü. mesela.
Aynen öyle.
Anladın mı yani?
Götürdüm sahilde yedirdik.
Kanka, Bak, ben bir şey
Aynen öyle. yok, eyvallah. Ben teşekkür ederim.
Hayır bir dakika, konuyla alakalı bir şey sormak istiyorum. Ben daha dün dışarı çıktıktan sonra arkadaşım evine...
Tamam.
Adamı Ya.
devam edebiliriz.
Kanka,
bir dakika ya, ben bunu konuşmak istiyorum ya.
Ama sen Flamor'un bu mesajını gördün mü?
Biraz rahatsız uyandım, yayın açamayacağım.
<laughs>